Peki estetik varis tedavisi nedir? Estetik varis dediğimiz işte bir küçük bir görüntü var ama sizi üzüyor. İşte kıyafet seçiminizde aklınıza geliyor, biri sorduğu zaman üzülüyorsunuz. Bir şekilde sizin görmeniz bile sizi mutsuz etmeye yetiyor. Çok ince küçücük varisler. Onlardan da kurtulabilirsiniz. Veya ameliyat oldunuz, hekiminiz çok güzel bir ameliyat yaptı. Ana büyük damarları aldı, artık onlar yok. Ama ciltte bir sürü orta boy, küçük boy varisler var. İşte komşunuz, etrafınız, eşiniz ameliyat oldun ama bunlar neden var diyor ve bu sizi üzüyor. Bu ciltte gördüğünüz varislerinizden de kurtulabilirsiniz. Bu tedavinin adı skleroterapi. Bizim çok sevdiğimiz, yaparken hekimin de hastanın da izlemekten keyif aldığı bir tedavi. Ciltte görünen hiçbir varis bırakmayın. Hem kendi özgüveninizi arttırın hem de bunların büyüyerek tekrar tekrar size sorun çıkarmasının önüne geçin.